on sekizinci soru arkadaşlar, küresel ısınma ile ilgili olan bir sorumuz. Bununla ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Paris İklim Antlaşması'nın iki bin otuza kadar diyor yüzde on altılık bir artış olacağını söylemiş. Normalde artı hedeflenen artış yüzde iki, ikinin altında tutulması. Paris İklim Antlaşması'na göre sıcaklık artışının iki derece tutulması hedefi karşılanmaması ile ilgili olan bir açıklama var. Bu hedefe e, ulaşacak diyor araçlara sahibiz ama zamanımız tükeniyor. Burada çok sayıda eğer ısınma olursa çok sayıda can kaybının olacağını da yukarıda bize vermiş. Hangisi doğrudur demiş bununla ilgili. Paris İklim Antlaşması ülkelerin atmosfere verdikleri sera gazlarının azaltmayı, e, azaltmayı amaçlamaktadır. Evet, amaç sera gazlarını azaltmak. Paris İklim Antlaşması'nın hedefine ulaşamaması sonucu kuraklığa bağlı ölümler artabilir. Evet, artabilir. Sera gazlarının atmosferdeki artışı küresel ısınmayı da artırmaktadır. Evet. üç, üç madde de doğru. on sekizinci sorumuz o yüzden Diyarbakır oluyor arkadaşlar.